Ne güzel bir köyde bir gün geçireceğim. Aa, gidin bir. Şu önde bir tane portal varmış. O neymiş? Portal bence Mustafa yapmıştır. Hı? Bakayım burada ne yazıyor? Merhaba bücürükler. Dörtünüz savaşın Herobrine. İşte yine mi reklam ya? Herobrine neden bize böyle bir şey yazdı? İşte. Aa. Burada bir tane tüy ve kitap var. Faruk senin yüzünden köy arkadaşların köyden gitti Herobrine. Ya ben ne yaptım? Benim adamı mı öldüm öyle gitti? Olamaz ya. Biz böyle bir şey yapmadık ki. Bu nedir? Bir tane daha var. Odur bu değil. Mustafa senin yüzünden arkadaşların gitti. Herobrine de bunu yazmış. Ki, kesin bunu Mustafa'ya sormalıyım. Ya Mustafa. Neden gittin? Senin yüzünden Herobrine Skyblock'ta onu öldürdük. Ve sen beni tek başına bıraktın. Neden öyle bir şey yaptın? Dur burada bir tane daha kitap var. Gelin dövüşün benimle Herobrine. Ya neden dövüşecek ki? Hiçbir şeyim yok benim. Ah, burada bir tane daha kitap var. Özür dilerim. Niye? Ha dur. Biz onu yeneceğiz de. Ona göre. Neyse arkadaşlar, ikinci bölüm istiyorsanız ikinci bölüm. Bu ya, yarın yarın ikinci bölümü başlatıyorum Mustafa ile birlikte. Mustafa'yı çağıracağım. Mustafa diyeceğim ki Mustafa çabuk gel beni kurtar Herobrine'ı. Skyblock'ta Herobrine'ı bir tekte okla vurdum. Ee, Mustafa'ya söyleyeceğim. Çünkü Skyblock'ta Herobrine'a özür dileyeceğiz. Herobrine ama hala yaşıyor bizim Skyblock'ta. Hadi görüşürüz. İkinci bölümü bileceksiniz.
Ama ama ikinci bölüm de gelecek ama isterseniz Bay Doktor'a Bay Doktor'a sorun. Bir tane bir tane kameracı diyor ki bir tane bir tane kameracı çocuk diyor ki Herobrine portalı portalı varmış orada orada ben baktım, bu portal Herobrine portalıymış. Bir kez bir kez fakirle Sakar buraya girmiş. Sen de girmişsin bu portala. Herobrine Herobrine biz ben Skyblock'ta giderken Herobrine bana, ben arkama baktım, Herobrine ha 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 dedi. Tabelada yazıyordu ve sonra da a, ta, tabel arkama döndüm ve sonra da bir tane sandık vardı. Orada netherite eşyalar vardı. Bir tane de e, kitap ve tüy vardı. Dedi ki e, dedi ki bana gelin benimle dövüşün. Abini de çağır, hem de hem de herkesi çağır. Oyunu çöktüreceğim seni. Neden öyle bir şey dedi ki, biz sana öyle bir şey yapmadık. Hadi görüşürüz.